Merhaba. We are B T S.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Minik tavşanımız Jungkook yine Instagram hikayesinde soru cevap yaptı. Toplam otuz dört tane ARMY'nin sorusunu cevapladı. Bugün otuz dört ARMY'nin arasında şanslı bir Türk ARMY vardı. Türk ARMY minik tavşanımıza şunu yazmış. Bunu anlamıyorum ama sadece seni sevdiğimi söylemek istiyorum yazmış. Minik tavşanımız da teşekkür ederim, ben de seni seviyorum cevabını verdi.
I don't understand it, but I just want to say I love you. Thank you. Love you too.
Minik tavşanımızın Instagram hikayesinde cevap verdiği ilk Türk olmayı başardı. Bu Türk ARMY gerçekten çok şanslı. Minik tavşanımız kendi ağzıyla onu sevdiğini söylemiş baksanıza. Gerçekten çok mutluyum. Bizden birisi soru cevap kısmında cevap aldı. Umuyorum ki daha çok Türk ARMY ve Azerbaycanlı ARMY'ler artı cevap almak isteyip de alamayan bütün yıkık ARMY'ler bir gün bu şansı yakalar. Jungkook'un sesinden seni seviyorum kelimesini duymaya hepimizin ihtiyacı var değil mi ARMY? Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bangtan ile sağlıcakla kalın.